Mêvanên hêja, ez bi Navenda Çand û Hunerî ya Stranê we hemiya bi rêzdarî silav dikim. Bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Mêvanên hêja, em îro li vir ji bo civînek pir watedar kom bûne. Li vir panelek, çalakiyek, îmzekirina pirtûka û performansek dengbêjiyê di nav xwe de em kom dikin. Ev civîna me ne tenê çalakiyek çandî û hunerî ye. Ev di heman demê de îfadeyekî xurt a îradeya gelê Kurd. Dengbêjî yek ji formên herî bêhempa, bihêz, kûr û ên kevneşopiya wêjeyî ya devkî ya gelê Kurd e. Ev mîrateya devkî ku li seranserî dîrokê de êş, berxwedan, evîn, sirgûn bi hêvî dihewiye berxwedanê me. Bîranîna û li dijî asîmîlasyonê, înkar û jibîrkirinê re bûye hafize. Guhdarkirin, nîqaşkirin û zindî hiştina kevneşopiyê îro li vir ne tenê girêdana bi pêşerojê re ye. Lê di heman demê de bi berpirsiyar pêşerojê de jî digire ser xwe. Em bi dilgermî spasiya hemû hunermend, nivîskar, axaftvan û hevalên xwe yên hêja dikin ku beşdarî vê bernameyê bûn. Em bawer dikin ku zindî hiştina ziman, çand û hunerê tenê em bi hev re mil bi mil û bi hevgirtinekî mimkun e. Carekî din spas ji bo beşdariya we û em we hemî ku ev çalakiyê berhemdar û li gor dilê we be, carekî din hûn hemû bi xêr hatin. Değerli konuklar, Stran Kültür ve Sanat Merkezi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz. Bugün burada panel, kitap, imza etkinliği ve dengbêj dinletisiyle bir araya getiren çok anlamlı bir buluşma için buradayız. Bu buluşma yalnızca kültür sanat etkinliği değil, aynı zamanda halkımızın hafızasına, diline ve kadim, kadim anlatı geleneğine sahip çıkma iradesinin güçlü bir ifadesidir. Dengbêjlik, Kürt halkının sözlü edebiyat geleneğinin en özgün, en güçlü ve en köklü biçimlerinden biridir. Tarih boyunca acıyı, direnci, aşkı, sürgünü ve umudu taşıyan bu sözlü miras, asimilasyona, inkara ve unutulmaya karşı bir hafıza direnişi olmuştur. Bugün burada bu geleneği dinlemek, konuşmak ve yaşatmak yalnızca geçmişle bağ kurmak için değil, aynı zamanda geleceğe karşı sorumluluk almaktır. Bu programda emeği geçen tüm sanatçılara, yazarlara, konuşmacılara ve katılım gösteren siz değerli dostlara içtenlikle teşekkür ediyoruz. Dili, kültürü ve sanatı yaşatmanın ancak birlikte yan yana ve dayanışma, dayanışma içinde mümkün olduğuna inanıyoruz. Katılımınız için teşekkür ediyor. Verimli ve ilham verici bir etkinlik olmasını diliyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.